Kimi çağırdın?
Fatih.
Görelim mi?
Ya.
Eylül hazır mısın? Merak ediyor musun?
Hadi bakalım. Fatih
İyi izle.
Bugün Fatih'e de çok yakışmaz mıydı?
Şey desene, seni bu ara çok mutsuz görüyorum. Hani şey, neşeye, enerjiye ve konuşmaya hasret kalmışsın.
Evet.
Biraz sohbet edelim diye seni kırmızı odaya çağırmak istedim.
Sen şuraya benim çizdiğim şeyleri gösterdin mi?
Tamam. Git kameradan izin al hadi.
Hayır gösterdin.
Hadi.
Konuşalım mı bir 5 dakika medenice?
Ne alaka?
Ya bugün bir şeyler konuştum da yanlış anlama diye. Ya burayı da çağırdım. Çünkü hiç elinde sıkmayayım, yanlış anlaşılmasın. İstersen bir konuşalım. Zaten seni beğendiğimi her zaman söylüyorum. Ki zaten beğenmesem seninle konuşmazdım.
Ama şöyle ben şimdi birisiyle tanıma yoluna gideceğim.
bundan sonra...
Senin şu an bu yorumları yapman olayları çok farklı bir yere çekiyor.
Ama sonuçta biz bu evin içindeyiz ve hani zaten ben direkt Fatih'ten hoşlanıyorum demiyorum.
Bence yanlış yani.
Fatih'i beğeniyorum. Tip olarak Fatih gibi birisini istiyorum diyorum.
Eylül'ün yaptığı tabii şimdi ilk defa yanınıza geliyor hani böyle bir bence o Eylül'ün çok hani temiz kalpli olduğu için, düşündüğü için
Neden bir şey söyleyeceğim. Neden bu şarkıyı seçtiğini sordun mu Eylül'e? Neden bir sarışın bir esmer?
Onu sormadım.
Hani neden? Ben demedim ona. Ben yabancı şarkılar açıyordum. Hani Eylül bir anda dedi ki dur Fatih'i şey yapalım ve hatta Eylül'e tekrardan sorabilirsin. İnşallah yalanlamaz. Dedi ki Eylül, ay Fatih'in karşısında oynayalım. Bir sarışın bir esmer şarkısında. Sen beni sadece bir ceket konusunda yargılarken hani saygı duyuyorum, saygı duyuyorum. Belki ikisi aynı değildir kafanda. Ama benim de yapboz parçalarını birleştiremediğim yerler var.
Yani neyse bu konuların bu kadar buraya uzamaması lazımdı. Sen de bundan sonra hani en azından benim ilişkim hakkında güzel şeyler olmasını falan diliyorsan ona göre davranırsın bence.
Yani dediğim gibi desteklediğim bir ilişki değil. Sadece saygı duyarım, bu kadar.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Fatih görünce gerçekten heyecanlanıyorum. Yani,
Duygularının peşinden gitmelisin.
aşkım şu an gidemem. Burada çok güzel kokuyordu. Neyse.
Ne dedi?
Kestik.
Şu an daha sevgili değiller bu arada.
Ha.
Tanıma yolundalar.
Ya kanka bilmiyorum. Fatih gördüğümde gerçekten kalbim pıt pıt atıyor.
Ne dedi?
Ama Bunu söylemedim tabii ki.
O ne dedi?
Ama gerçekten yani baksana kanka ateşim çıktı.
Ay evet. Şu anda bugün bir atakta. Şimdi o evde neler dönüyor bilmiyoruz. Ama o da bir atakta.
Sadece diyorum ya inşallah Fatih'le sabahları konuştuğum kadar heyecanlandıran birisi gelir buraya. Çünkü onunla konuştuğumda gerçekten heyecanlandığımı hissediyorum.
Hadi ya.
Evet.
Ben Fatih'le seni çok yakıştırıyorum.
Ben de.
Kanka ben de kendimi çok yakıştırıyorum.
Gerçekten çok yakıştırıyorum.
Ama yani ilişkisi hakkında olumlu yorum yapamıyorum kanka. Doğal olarak. Yapamayacağım da.
Evet.
Yani kokusuna kadar nasıl duymuş onu bilmiyorum. Ben bile o kadar sarılıyorum, öpüyorum. Ben anca duyuyorum yani.
O zaman parfümünün kokusunu bilmiyor. Ne diyeyim yani Öykü Hanım? Sarılırken biraz daha içine çek kokusunu.
İşte senin bir şeyleri abartman. Yani kendi kendine gelin güvey mi oluyor onu da anlamadım ben ama.
Kendi kendime gelin güvey olacağım bir şey söylememişim. İlişkinizin hakkında yorum yapmamışım kötü. Sadece saygı duyuyorum, desteklemiyorum diyorum.
Ya zaten işte Fatih'e destekler gibi konuşup arkasından bunları söylemen sorun değil mi?
Desteklemem zaten normal olmaz arkadaşım.
Yani işte sen Kırmızı Oda'da başka olup bence sonrasında başka söylüyorsun.
Yok, Fatih'e de dedim ben seni
Yani bence
Söylüyor.
beğendim diye. Başka derken.
Vallahi hep de arkasındaydı.
Aynen öyle, başka derken.
Kız hiç farklı bir şey söylemedi ki, ben buna şaşırıyorum. Bu arada ben kendi kendime durup da demedim orada ya. Ay şey işte Eylül, ay Eylül diyorum Buse sürekli.
İki oldu.
Buse işte Fatih Kırmızı Oda'yı çağırması falan filan durduk yere ben onu çıkartmadım. Demek ki ondan bir şey görmüşüm. O da cesaret beklemiş. Ben de söylemişim. Bu kadar basit.
Kimden? Benden bir şey gördün?
Senden bir şey görmedim.
Buse'den mi?
Hayır bu arada bana dedi ki Öykü Hanım ben arkadaş olarak konuşmak istiyorum dedi. Ben de dedim ki orada şakasına git o zaman de ki dedim bak oraya gerçekten koymamışlar.
ya bu arkadaş muhabbeti nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Ben de böyle yaptım.
Kız duyguları olduğunu söylüyor. Yani arkadaşlarına o zaman bu kız heyecanlanıyor, ateşi çıkıyor, kokularını çok beğeniyor.
Ama orada ilk kez söyledi bana. Ben ilk kez duydum öyle çok heyecanlanıyorum. Kokusu çok güzelmiş bilmem ne dediğini.
Tamam işte demek ki arkadaşça değilmiş arkadaşlar. Bir bunu kabul etsin Buse.
Daha önce bize söyledi mi Buket böyle ben hoşlanıyorum.
Şu an seninle konuştuğu için arkadaşlıktan öte bir duygu besleyemem doğal olarak.
Muhteşem.
Ama beğendiğim gerçeğini de saklamıyorum. Hiçbir zaman, aynen hiçbir zaman ben Fatih'i beğenmedim de demedim.
Senden önce beğeniyordu çünkü. Bir tanıma yoluna girmişti. Sen de ilk kez yeni tanışıyormuş, uyduruyormuş gibi.
Tamam benden önce beğeniyor ama hala devam ediyor.
Yani ben niye suçlu oluyorum bu durumda ya?
Ya Beliz sen niye bu kadar yükseliyorsun ki bu konulara?
Ya sen suçlu olduğun hiçbir şey yok.
Ben seninle ilgili kötü bir şey demedim bile yani.
Ben dedim ki seni Beliz mi yönlendirdi? O da yok dedi
Ben
Kanka salak yapma
ama sen
yönlendirmedim.
falan diyorum.
söyleyeceğin şeye kadar bile karar
Ne alaka yani?
Tam söylemiş miyim orada bir şey?
veriyorsun, anladın mı? Bunları bunları söyle.
Ya istersen
Belis'in dediği herhangi bir şeyi
Gaza getireme beni.
yönlendiririm ya.
söyledim mi?
Üf.
Ayrıca yönlendir, aynen arkadaşım.
Ya burada Beliz ne dese de Buse zaten